Çözüm süreci diye bir süreç yok. Çöküş süreci diye bir süreç var. Çözülme süreci diye bir süreç var. Diz çökme süreci diye bir süreç var. Böyle bir süreç olmaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti katillerinden ultimatom alacak bir devlet değil. Bakın ben çok açık bir şey söyleyeyim. Bu AKP zihniyeti böyle bir zihniyettir. AKP zihniyeti paralel yapı, paralel yapı diyerek Türkiye'de vuku bulan bütün olayları paralele bağlamıştır. Halbuki şu anda AKP çözüm süreci başlatarak, izleme komiteleri kurarak ve aynı şekilde Öcalan'a sekreterya atayarak kendisi paralel bir yapılanma meydana getiriyor. AKP paralel yapılanmayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı meydana getiriyor. Onun için baştan aşağı söyleyeyim ki izleme komitesinde, izleme sürecinde yer alan bütün vatansever duygularına sahip, bağımsızlığı ve egemenliğin yanında yer alanlar, bütün bu PKK'nın tabir yerindeyse şu veya bu biçimde legalleştirilmesi için çalışan gafiller bir an evvel bundan vazgeçmeleri gerekir. <clears throat> Kim emir verirse versin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hiçbir sıfatı olmayan, suçlu olmaktan başka bir özelliği bulunmayan, Mehmetçik katilliği yapmaktan başka bir sıfatı olmayan kişilerin sekreteryasını yapmak, onların ortaya koyduğu görüşlerin izleme komitesini takip etmek, Türk milletine, Türk tarihine indirilmiş en büyük darbedir. Bunun cevabını eninde sonunda bunlar alacaklardır. İzleme süreci, sekreterya, devletle muhataplık, Öcalan'la konuşmak, paralel bir devlet meydana getirmek, Türkiye Cumhuriyeti'nin yasalarına karşı paralel yasa, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı paralel bir devlet oluşturma faaliyetleridir. Bu faaliyetler anayasada yeri yoktur. Hiç kimse anayasanın 6. maddesine göre anayasadan almadığı bir hakkı kullanamaz. Bu hakkı kullananlar emrivaki yapanlardır. Devlete, anayasaya ve millete rağmen onlar suç işlemektedir. İktidar değiştiğinde bunun altında kalacaklardır.